Bişkek'te Merkez İmam Serahsi Camisi'nin avlusunda hazırlanan gıda paketleri Türkiye'nin Bişkek Büyükelçisi Ahmet Sadık Doğan, Büyükelçiliğin Din Hizmetleri Müşaviri Mürsel Öztürk, Türkiye Diyanet Vakfı ve Almanya Diyanet İşleri Türk İslam Birliği temsilcilerinin katılımıyla ihtiyaç sahiplerine dağıtıldı. Türkiye'nin Bişkek Büyükelçisi Ahmet Sadık Doğan, Ramazan ayı boyunca bir sıra programlarımız olacak dedi.
Bu vesileyle biz de Kırgız kardeşlerimizle, soydaşlarımızla bir araya geldik. Ve önümüzdeki Ramazan ayı boyunca da hep birlikte beraber idrak edeceğiz mübarek Ramazan ayını. Ramazan ayı boyunca Kırgızistan'da çeşitli faaliyetlerimiz olacak, yardımlaşma faaliyetlerimiz olacak. Ve Ramazan ayının tüm İslam alemine, Kırgızistan'daki soydaşlarımıza, tüm vatandaşlarımıza hayırlar getirmesini temenni ediyoruz. Kırgızistan'la soydaşlarımızla her daim beraberiz. Ramazan ayı da buna bir vesile oluyor. Umarım barış, huzur getirir. Bunun için bütün soydaşlarımızı şimdiden tebrik ediyorum. Almanya'daki vatandaşlarımıza da buradan teşekkür etmek istiyorum. Yardımlarını burada Orta Asya'da, Kırgızistan'daki kardeşleriyle paylaşıyorlar. Onlara da buradan selamlar gönderiyorum.
Büyükelçiliğin Din Hizmetleri Müşaviri Mürsel Öztürk ise programımıza yaptığı demeçte bu sene Ramazan ayında on binden fazla ihtiyaç sahibi aileye yardım paketleri dağıtılacağını belirtti.
Ee, Cenab-ı Hakk'a hamdolsun iki bin yirmi iki Ramazan'ına Cenab-ı Hak bizleri sıhhat afiyette kavuşturdu. Ee, geçen sene e, ilk Ramazan'ımızı Kırgızistan'da biz idrak etmiştik. Burası Müslüman bir ülke, gayet güzel. Ee, Ramazan coşkusunu yaşıyoruz. Ramazan mağfiret ayı, evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem azabından kurtuluş olarak sevgili Peygamberimiz nitelendiriyor. Ee, yaklaşık e, aşağı yukarı S T K'lara Da sayarsak Türkiye'den gelen yaklaşık on bin aileye biz ulaşıyoruz. Bunun iki bin beş yüzünü sadece Diyanet Vakfı ve Almanya'daki DİTİB vasıtasıyla, ama diğer S T K'lar, efendim Sadaka Taşı, efendim İ H H gibi farklı farklı e, kuruluşlarla beraber aşağı yukarı Kırgızistan'da on bin kadar aileye inşallah ulaşmış olacağız. Yetimhanelere gideceğiz. Onların da Ramazanlarını kutlayacağız inşallah. Ee, Cenab-ı Hak'tan dileğimiz, ne güzel havalar da güzelleşti. Ee, inşallah bayrama hep beraber huzur içinde ulaşırız. Temennimiz şimdiden bugün Arefe, yarın Ramazan'ın birinci günü. Ee, bütün kardeşlerimizin Ramazan'ını tebrik ediyorum. Kadir geceleri mübarek olsun. Cenab-ı Hak inşallah e, güzelliklerle e, bayrama kavuşmayı nasip eylesin diyorum.
Almanya Diyanet İşleri Türk İslam Birliği temsilcisi de Ramazan ayının ilk günlerinde Kırgızistan'da olmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Zaman.
Kırgızistan'a ilk defa mı yardımda bulunuyorsunuz?
Kırgızistan'a ilk defa yardımda bulunmuyoruz. Daha önce de buradaki Müslüman kardeşlerimizi farklı farklı vesilelerle andık. Onlara da yardımlarımızı ulaştırmaya çalıştık. İlk defa burada ama şu an şahsım adına Kırgızistan'a gelmiş bulunuyorum. Buradaki Müslüman kardeşlerimize hasbihal etmek, onlarla hemhal olmak bizler için de bir ayrıcalık. Rabbim inşallah yardımlarımızı kabul etsin.
Hayırlı Ramazanlar.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.